Şükür olsun, hamdolsun elimizde bozulmamış Kur'an-ı Kerim var. Hangi rivayet, hangi görüş, hangi algı, hangi kanaat olursa olsun, hangi kitaptan, hangi kültürden nakledilmiş olursa olsun fark etmez. Onların doğruluğu ve geçerliliği Kur'an-ı Kerim'in onayına bağlıdır. Kur'an-ı Kerim onaylıyorsa doğrudur, Kur'an-ı Kerim'e aykırıysa doğru değildir. Bunu İslam tarihi içerisinde İsrailiyat denen yabancı kültürlerden Kur'an'a geçen bir takım bilgiler için uygulamış bizim eski alimlerimiz. Demişler ki İsrailiyat, yani İsrail'le özdeşleştirilmiş bir kelime olarak kabul ediliyor ama aslında sadece Yahudi kaynaklı bilgi demek değil. Dış kaynaklı bilgi, hangi kaynaktan gelirse gelsin. Eğer bunların kaynağı biliniyorsa, o kaynaktaki bilgi Kur'an'a uygunsa bunlar kabul edilir demişler. O kaynak bilinmiyor, Kur'an'a da aykırıysa bunlar reddedilir demişler. Bu ikisi arasında olanlar hakkında da ihtiyatlı davranmak lazım diye bir metot geliştirmişler. İsrailiyat konusuna ümmetin bakışı böyle olmuş. Bu doğru bir bakıştır. Buna hiç kimsenin diyecek bir şeysi yok.